Annem evine hoş geldiniz. Eve girmeden önce abone olmayı unutmayın ve <laughs> like butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ronya, kalk. Çekirdek çay. Ronya. Çekirdek çay. Yok, dondurma yok. Ha? Çikolata yok. Çekirdek çay. Düşecek senin kızın.
<laughs> Senin kızın.
Ronya. Tamam tamam tamam. Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Videomun açılışı böyle. <laughs> Ronya şu anda bıcı bıcı yapacak bunun içinde dedesinin evinde. Değil mi? Evet, Ronya bıcı bıcı yapacakmış. Bunlar kayınvalidemin çiçekleri, daha önce göstermiştim. Şimdi bu haldeler. Çok güzel oldular. Durun, ters ışık ya, gösteremiyorum. Heh. Bakın. Nasıl? Çok güzel oldular bunun içinde böyle. Burada da bir tane var.
Orada yok, orada yok. Orada yok.
Ronya çocukluğunu yaşıyor arkadaşlar. Bu kayınvalidemin kahvaltısı. <laughs> Böyle bir kori soslu, bu kori soslu bir balık. Kori soslu balık yapmış. Benim en sevdiğim yemeklerden bir tanesi ekşili et. Böyle sanki sumak koymuşsunuz gibi ete. Dolmanın etine benziyor aynı. Ama sadece et var içinde. Böyle pilav falan yok. Ben çok seviyorum diye yapmış. Burada da sayur var. Yani böyle çorba tarzı sebzeli yemek olsun diye. Hani bir balık bir et bir de sebzeli bir yemek olsun diye. Böyle su kabağı ve bayağı acı görünüyor. Bu da kayınbabam için normal kızarmış bir balık. Burada da rındang var. Sabah her zaman Endonezler bunu yerler. Şunu tanıyanlar var mı acaba? Nereden olduğunu bilen var mı? Burada da meyveler falan var. Sürekli yemek masasında böyle meyve oluyor. Şu şapkalı olan şeyler de normalde Java kültürüne ait ama kayınvalidem kendi evinde de kullanıyor. Bunlar yemeklerin üstünü örtmek için. Eğer yemiyorsan falan. Bu Harisciğimin kahvaltısı. Niye bu kadar az?
Sonra tekrar koyacağım.
Hı? Pilav? Sen de yiyecek misin pilav? Sen de yiyecek misin pilav? Bıcı bıcı yaptın.
Lapar ya, lapar.
Burada da omlet var. Bizim için yapmış yine kayınvalidem. Kız! Senin ağacını burnunu yerim ha. Ne? Kim nerede? Evet, yemek. Evet, ne o? Ne? Evet, balık. Aferin kızıma. Evet. İki tane elbise giymiş. Kayınvalidem bunu direkt bana getirdi. Diyor ki bu senin Rüşencim diyor. Sen acı seviyorsun diyor. Bu dedenin, bu da benim. Ben Endonezya usulü seviyorum ama kayınbabam Türk usulü seviyor, böyle kızarmış sadece.
Ya, ya.
Ronya tutuk. Bak direkt onlarla Endonezya konuşuyor ya. Ronya tutuk. Yani oturdum demek. Ben de oturdum diyor.
Ini makan
Değil mi aşkım?
Evet, burada Ronya hep Indonesia otomatik.
Ama çok güzel değil mi?
<laughs> Otomatik burada Indonesia konuşuyor.
Çok hızlı oldu bence.
Ama başka yer hiç konuşmayacak.
Dışarıda falan arkadaşlar sadece çok az konuşuyor. Sesi çok kısık çıkıyor.
Evet.
Birazcık. Ne oldu?
Bu.
Dede masaya mı gelsin de dede?
Ini nggak enak nih ya, nggak pedas ya, sausnya.
Oo. Bak.
Ini sos pendek, ini memang cok itu yang kurangnya.
<laughs> Sos. Mau sos.
Ini sos, mau?
Bak. Onu ister misin? Mau.
Hmm.
Babaannesi ona
Sosnya.
yemek hazırlıyor. Gerçi Ronya yedi. Ben ona verdim kahvaltısını.
Ini makan ya, ikan ya.
Evet, balık ye, tamam mı Ronya? O balığı ye.
Nih.
O ne? Ambulans mı?
TV. TV ya.
TV.
Apa tu?
Hmm. Balık.
Alah.
Ye.
Bu kadar yemeği de ben aldım kendime arkadaşlar. Keşke Türkiye'de de olsa bu. Ben gerçekten bu yemeği çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Et ve ekşili bir et. Kesin siz de çok seversiniz. Kesin yani. %100 eminim. Karıştır karıştır. Aferin sana. Ama yemeği de unutma lütfen. Böyle. Bana da afiyet olsun. <clears throat> Kayınvalidenin evinden döndük. Ronya ile birlikte bu şekilde yürüyüş yapıyoruz. Bana soruyorsunuz bazen kilonu nasıl koruyorsun diye. İşte böyle arkadaşlar. Sürekli Ronya ile birlikte yürüyüş yapıyorum. Biliyorum şu anda sizin böyle bir şansınız yok. Çok üzgünüm ama bizim burada şu an hiç kimse olmadığı için şöyle göstereyim. Şu 3 araba aile tek var. Böyle yani bomboş. Bakın bomboş. Burası eğitim yeri. Eğitimler artık online. Burası salon, spor salonu. Burası da artık aktif değil. Ofise de kimse gitmiyor. Burada da hiç kimse yok. Herkes ailesinin yanına gitti. Kafeterya kapalı. O yüzden biz Ronya ile birlikte çok güzel sporumuzu yapabiliyoruz. Yürüyüş yapıyoruz. Bazen önce küçük küçük tempolarla, daha sonra hızlanıyorum. Öyle yani. Formumu bu şekilde koruyorum ve şöyle bir şey daha söylemek istiyorum ki yiyince ben de kilo alanlardanım arkadaşlar. O yüzden kendime bir dur diyorum. Böyle. Hava da çok güzel bugün. Ronya'ya doktor malzemeleri almaya geldi. Doktor derken yani sürekli bizim evde ateşimizi ölçüyordu.
Hmm.
Biz de dedik ki ona en iyisi bir şeyler alalım. Ronya'ya Gramedia'dan doktor malzemeleri. Ne diyorsunuz ona, doktor oyuncakları falan filan alacağız.
Ama bulamadık hala.
<laughs> Aynen, hala bulamadık ona. Bir de sulu boya falan almamız gerekiyor.
Bak bunlar da çok güzelmiş kız. Onu mu alalım? Bunu. Bunu mu? Başka bir şey beğendin galiba. Bunu bana verdi. Bunda aradığım şeyi buldum. Ronya bununla doktorculuk artık güzel güzel oynar diye düşünüyorum. O doktor şeyi vardı ya oyuncağı, onu geri bıraktım. Çünkü çok fazla materyal bir şey yoktu. Beğenmedim yani. Başka bir şey arayacağım. Böyle içinde daha çok şey olan. Mesela o üniformadansa farklı farklı aletlerin olduğu bir şey daha güzel olabilir.
Bu alalım.
O ne?
Baby shark squishy.
Aa, o bir shark mı?
<laughs>
Aa evet, ben de diyorum bunu nereden tanıyorum? Bu.
Squishy. Boya bak orada.
Buldun mu?
Buldum.
Hadi gidip bakalım.
Gel.
Tamam, aa çok güzel. Sabahtan beri onu arıyoruz ya. Sabahtan beri sulu boya arıyoruz biz. Sulu boya ve doktorculuk malzemeleri.
Boleh.
Aynen böyle. Çok güzel.
Hı?
Öyle. Hadi alalım. Ronya bunu çok sevecek. İnşallah yüzünü fazla boyamaz ama. Güzel.
Güzel.
Evet.
Akrilik de var, daha büyük.
O gerek yok. Akrilik gerek yok. <laughs> Ne oldu?
Ama ha? Fiyat çok farklı ama bu daha çok değil.
Ama o sanki profesyonel bir iş.
Hı.
O akrilik boya aşkım bak.
Watercolors.
Ha bak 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 bu böyle.
Bu?
O direkt sulu boya. O akrilik farklı. O profesyonel ama çok da güzel görünmüyor.
Alalım bu.
Al.
Tamam.
Harris gelmiş şuradan fırça seçiyor dedim. Bırak o fırçaların tanesi ne kadar biliyor musun? Bunlar profesyonel fırçalar. Benim de bunlardan çok vardı. O yüzden biliyorum. Şimdi bunun içinde zaten fırça vardır muhtemelen.
Bu?
Bakayım. Çevir bakayım. No.
Ha?
Hayır. Çocuk için bu yeter. Harris daha büyüğünü alıyor her şeyde ya.
Ne oldu?
Yok, bu daha çok. Bak. Daha çok değil.
Renk. Evet, renk skalası daha çok.
24. Bu 12.
Bunun fiyatı ne kadar? Bunun fiyatı ne kadar?
Bu 62, bu 68.
Sen şaka yapıyorsun. Ama o Faber-Castell o yüzden.
Bu markas.
Bak sen bunu alacaksın, sonra bir bakacaksın fırçaya boya gelmiyor.
Hah.
Evet, kesin boya gelmiyordur fırçaya.
Ama bu daha güzel, kutu da güzel.
<laughs> Harris şu anda kararsız kaldı. Bak ben biliyorum, bunu alırsak eğer kesin bunu böyle şey yapacağız ama bir türlü boyası gelmeyecek. Ne oldu?
Bu.
Bak ben kocamı tanıyorum ya. Gitti büyük olanı seçti.
Bakalım ya, bakalım. Bakabiliyorsun.
Hayır. Test.
Hı hı.
Yok.
Kesin güzel değil bu.
Ya kesin değil. Markayı biliyor musun? Yaz mesela internette bu marka güzel mi sulu boyası falan. Mesela Faber-Castell yani her yerde güzel.
Hmm.
Yine bildiğini okuyor. Her şeyde bildiğini okuyor ya. Hiç beni dinlemiyorlar. Bu kız da ayrı bir telden çalıyor zaten. Bak koyununu aldı hanımefendi. Ne oldu? Hangisine karar verdin?
Bu.
Sen var ya, internetten baktın mı?
Bakalım.
Nasılmış?
Güzel çocuklar için.
Çocuklar için güzelmiş. Tamam o zaman. İnşallah ben yanılıyorumdur. <laughs>
Bak bu çok ha.
Giotto.
Bak çok fazla.
Ya ne bileyim ben hep Faber-Castell, bir de şey, yağlı boyada da Papeo diye bir marka var. Hep onu alırdım.
Bu Ronya içi, Ronya takmıyor ki.
Tamam o zaman.
Bak 24 ring var.
Tamam.
Bu tabak.
İşte buldum. Kıza söyledim ama bana bir türlü güzel bir tane gösteremedi. İşte ben böyle malzemesi bol. Diğeri neydi öyle ya? Kıyafet falan.
<laughs>
Bu güzel işte.
Alalım bu.
Evet, alalım bunu. Bak ambulans falan da var.
Hmm.
Ama bizim kızımız peluşlarla oynuyor. Ama eve gidince onları alıyor. Bunu atıyor, onlarla oynuyor.
Bak. Al al.
Bak doktor malzemeleri.
Koyun bırak. Ağır ağır. Ha, o al o al. Doktor.
İzleyicilerimden çocukları olanlara sesleniyorum. Siz çocuklarınıza neler alıyorsunuz? Böyle eğitici neler alıyorsunuz? Oyun hamuru, kalem, kilem falan filan bunları biliyorum. Başka ne alıyorsunuz? Böyle Ruşen bak bunu al, çok iyi, bunlar çok faydalı, işte el becerisine, zekasına falan dediğiniz bir şeyler varsa mutlaka benimle paylaşın, olur mu? Mesela Ronya'nın doktor malzemeleri tamamen hastanede geçirdiği zamanlardan dolayı doktorlardan gördüğü şeyleri gelip bize uygulamasından geçti. Biz de hemen ona almaya karar verdik.
Öyle zaten böyle şeyler çok var. Mesela böyle yemek setleri falan çok var. Yemek yapıyoruz onunla birlikte aşağıya inip. Başka ne alabilir bilmiyorum. Eğer sizin bildiğiniz bir şey varsa böyle eğitici ya da kızlar size sorayım. Kardeşlerinizden anneleriniz neler alıyor? Bana söylerseniz çok sevinirim.
Bu.
Harris oyun hamuru bakıyor da biz Ronya ile birlikte zaten ekmek her yaptığımızda oyun hamuru yapmış oluyoruz.
Heh.
Rengarenk. Yapıyorum ben, evet.
Gerek yok. <clears throat> Çünkü tek tek da var.
Apartmanda da sürekli çocuklar oyun hamurlarıyla oynuyor. Evde herkes kendisi yapıyor.
Tek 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 da var.
Ama hiç hijyenik değil ya. Ben yapıyorum evde, tamam mı? Ronya oynuyor, sonra çöp. Sonra bir daha. Sonra yine çöp. Ben öyle düşünüyorum ama bilemeyeceğim. Başka bir şey alabiliriz. Öyle bir yağmur yağıyor ki eve gitmek imkansız. Nasıl eve gideceğiz bilmiyorum çünkü acayip yağmur yağıyor. Harris şu anda dışarı bakıyor ve diyor ki nasıl gideceğiz eve? Kaldık burada. Nereye gidiyorsun? Nereye? Gel buraya. Kitap falan bakıyorum kendime ama hiçbir şey anlamadığım için öyle baka kalıyorum. Çok ilgimi çekiyor ama bu burada çok ünlü bir hoca. Abdülsamet. Bandunglu muydu?
Riau.
Sepetine koy, sepetine koy. Sepetine koy lütfen.
Koy koy.
Asya ülkelerinde en sevdiğim şeylerden bir tanesi herhalde bu mangalar olabilir. Mesela bunlar Japon falan şeyleri.
Bak Al-Fatih da var.
Aa evet. Çok güzel.
Osmanlı.
Fatih Sultan Mehmet'i anlatıyor arkadaşlar. Manga kitabını yapmışlar. Burada da farklı bir... Baksanıza. Wow, çok güzel. Bu arada burada Fatih Sultan Mehmet'i gerçekten çok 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 iyi biliyorlar. Bu da Endonezya'nın mangası. Böyle eşarplılar tabii. Bu mukena, bu namaz kıyafeti. Böyle mangalar var burada da. Göstereyim mi biraz daha? Hepsi başörtülü.
Müzik var. Ben bu alacağım.
Tamam.
<laughs>
Anlamıyorum. Yoruldum. <laughs> Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Arkadaşlar. Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ve bekle. <laughs> Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ve like butonuna basmayı da unutmayın.
Harris için, tamam mı? Harris'in abone olmayı unutmayın. Öyle. Ruşen ve Harris.
Gider.
Bay bay.
Bye bye.
Abone olun, tamam mı?
Bak ben bu kitap aldım.
<laughs> Evet. <laughs>